Arkadaşlar, bir gün denge oyunu aldık. Şimdi böyle bir parçalar var. Şimdi onu açacağız.
Uzun parçalar var.
Evet.
Kare parçalar var.
Evet.
Denge gondolu var.
Evet.
Bloklar var.
Evet, şurada da kartlar gibi bir şeyler var.
Hadi bakalım.
Deviren kazanmaz galiba.
<laughs> Evet. Deviren oyunu kaybediyor.
Şimdi aa, bu bantlıymış arkadaşlar. Nasıl bilemedim acaba?
Ojelerin de çok şık.
Evet.
<laughs> Hadi sen bize o zaman minik salyangozunu göstermek ister misin?
Yine sürdüm.
Ben de o sırada bunu açayım, olur mu?
Evet, şöyle bir kapısı var, açılabilir. Koltuğu var, özel. Şuraya basınca şuraya, şu kısmına şöyle.
Oo, merhaba. <laughs>
<laughs> Şimdi alacağım, bak şöyle basınca ediyor.
Bakayım göster. Altını göster bize. Bas. Oo, oldukça hızlı bir salyangoz.
Böyle de kalabiliyor ama çıkmak istiyor.
O yüzden koltuğunu koyuyorsun değil mi içine?
Evet. Birazcık evde böyle koltuksuz yapıyorum. Çünkü azıcık alışması gerek arkadaşlar. Şimdi bu burada, kenara çekelim bunu.
Ben açtım oyunu.
Tamam. Ver anneciğim.
Bir saniye tatlım. Hem kamerayı tutuyorum. Hem bunu açıyoruz.
Açtı. Ver bakalım anneciğim.
Evet. İçinden neler çıkıyor? Hadi bize göster kumsalcığım.
Şimdi şu bandını alalım mı?
Bir saniye tatlım. Onu kıvırdım içeriye. Heh.
Aa, kartlar çıktı.
Bakalım neler var içinde.
Kartlar var. Ne görmek istersiniz acaba? Kartlar çıkıyor. Mi?
Pas geç.
Hop. Neler var bak, istediğiniz şey işte. Burada arkadaşlar. Ne çıkıyor acaba?
Bakalım o neymiş.
Arkaya bakarsanız bir şey görünüyor.
Kartın bir tanesi kopmuş mu?
Ha?
Çıkmış mı? Başka bir şey var mı içinde?
Bu var bir de.
Denge zemini.
Evet, şimdi Legolarımızı açalım.
Açalım.
Denge oyunumuzu.
Biz aslında çok bambaşka bir oyuncak alacaktık ama Kumsal birlikte oynamak istediği için hep birlikte oynuyoruz sonra biz ailecek.
Bunu aldık. <laughs> Açılmıyor.
Açacağım şimdi.
Ben açayım mı anne, yardım edeyim mi sana?
Açtım kuzucuğum.
Dur. Şöyle yırtalım paketini.
Dur. Bak buradan çıkartabilirsin. Senin elin oraya sığar.
Şöyle. Yırtmayalım. Kullanırız paketini. Şimdi
Hadi başlayıp deneyelim mi?
evet, şunu dokunmadan şöyle mi koyacağım?
Dokunmadan koyacaksın. Hadi bakalım.
Hadi sıra sende.
Sıra bende, evet.
Kaydılar, hayır. Ben şunu seçiyorum.
Hadi koy, hadi koy, hadi. Deviren kaybediyor ona göre.
Tamam. Korkuyorum birazcık da. Wow. Sıra sende anne.
Oo. Hazır mısın?
Hazırım. Ben de senin gibi şunu almak istiyorum.
Olmaz. Yatıracaksın. Şekline göre yapacaksın. Yani şu boşluklara koyman gerekir.
Şu boşluklar.
Oraya sığacak bir şey koyman gerek.
Şuraya sığar mı?
Yan yatır, diğer türlü yatır. Çevir şöyle anneciğim. Bak <laughs> bir dakika. Bu saylanmaz ama. Dur, göstereceğim çünkü o yüzden.
Evet.
Şöyle yapman gerek. Anladın mı? Al şimdi tekrar koy.
Tamam anne. Şöyle
Bir daha.
yapıyorum anne.
Ben kare olanı kullanacağım.
Ben de şey olanı kullanacağım.
Şu an için dengede. Bakalım hangimiz bozacak dengeyi.
Bakalım şöyle mi koymam gerek?
Şöyle bir saniye.
Şöyle.
Yok. Şu şekilde koyabilirsin.
<laughs> Tamam.
Ya da şu şekilde koyabilirsin.
Anne az önce şu maviye dokundum ha.
Böyle koyabilirsin.
Az önce şuna dokunmam bir şey olur mu?
Hadi koy bakalım. Önemli olan devrilmemesi.
Zor oyun zor. Ben kare seçtim.
Hadi ben de böyle koydum bakalım.
Şunu mu koysam şöyle? Böyle mi? Yanma.
Evet öyle. Hayır. Öbür türlü anneciğim. Şöyle. Öyle olmaz. Oturtturman gerekir.
Şöyle tutturayım.
Şöyle anneciğim. Şöyle koyman gerek.
<laughs> Zor bir oyunmuş bu.
Tabii ki zor oyun.
Şöyle mi yapmam?
Evet. Bir daha dene. Dengesi kaymadan. Bakalım kim kaybedecek, kim kazanacak.
Oo, hala çok dengeli. Bir yerde bozulacak tabii bu. Ben şuraya araya soktum.
Bu. Şimdi ben şunu alayım olsun.
Boşlukları tamamlayacaksın, ona göre düşün.
Boşluklar nerede?
İşte şu mesela burası boş.
Ha.
Şu alan boş. Şu alan boş.
Ben şuraya bunu mu koyabilirim? Nereye?
İkili uzun bir şey koyarsan devrilmez.
Bu.
Evet gibi. Buraya koyabilirsin onu.
Evet.
Dikkatli. Hayır anneciğim. Kareyi sen göreceksin, ben göreceğim. Anladın mı? Buraya tutturabilirsin. Buraya tutturabilirsin onu. Ben kazandım. İlk defa yaşasın. <laughs> Tebrik ediyorum seni.
Hadi sıra yine yapalım.
<clears throat> Biz biraz daha oynamaya devam edeceğiz. Ama sen artık arkadaşlara veda et.
Güle güle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.